Işığımız yok mu? Yanmıyor mu?
Var var var.
Ya.
Ay. Merhaba arkadaşlar. Nereye geldim? Evet, dört yaşında bu eve gelmiştim ben. O zaman beton armaydı. Ee, tarih yazar ya.
Çok eski.
Gel kızım gel. Gel bebeğim. Gelin. Oy çok tatlı bu kızlar ya. Oy. Bu kız çok tatlı. Değil mi Sare?
YouTube mu?
Hmm.
YouTube videosu.
He, YouTube videosu izlersin.
O da o yapıyor.
<laughs>
O da yapıyor.
Ya otur.
Seviyor.
Benim de YouTube kanalım var.
He.
Onun da kanalı var.
Ama abone yok.
Niye abone yok?
Yok.
Sana abone yaparız ya, aşk olsun.
<laughs> Çok
Sana abone buluruz. Oradan bir baksana.
Bildiğinden
Nasıl net gözüküyoruz mu?
Evet evet hepinizi çekiyor.
He, çirkin olmayalım.
Evet, evet. O doğru söylüyor.
<laughs>
Çirkin olmayın.
Çirkin olmayalım.
Evet, yıllar sonra.
Evet.
Ay kaç yıl oldu ben bu eve? otuz seneye geçti ya. Tabii ya, Yunus dünyada yoktu.
yetmiş dokuz, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz. Daha eskisine bakarsan daha küçüklüğüm.
Allah'ım.
Astım.
dört yaşında geldim bu eve Kurtuluş'ta.
yetmiş, yetmişler.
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 Anneannemin telefonu.
Evet, çok eskiler.
Betonarmaydı burası, tahta ev değildi.
Evet, evet. Buraya bu yeni yapıldı zaten.
En güzel ev burada buydu. Ha, bina olmuş.
Ben bu girişi alacaktım, satın alacaktım. üç otuz dediler.
Hmm.
Çocuk üç gün sonra geldi yeğenim. Satmıyoruz dediler. Sonra dediler kira. Tamam dedik, kiraya tutalım. Aradan on gün geçti. E, şeyde gördük Facebook'ta.
Hmm.
beş yüz elli istediler.
Hmm.
Neyse aradan beş on gün daha geçti. Bir duyduk aşağı satın alınmış bir üç yüz. Beşiktaş'ta bir kuyumcu almış.
Ya.
Aşağıda da genç bir çocuk oturuyor. İyi.
Kendileri binada mı oturuyorlar?
Yok, ev sahibi burada oturmuyor. Şimdi üst kat boş. E, orayı da herhalde kiraya verecek. Daha bitmedi.
Kiraya veriyor, küçük.
Bitmedi daha. E, henüz çalışma var.
Kendi mi yapmış bunu yoksa müteahhite mi?
Müteahhit, müteahhite vermiş. İşte asansörümüz daha çalışmıyor.
Hmm.
Asansör heyet gelecek. Heyet karar verecek.
Ne?
Onu bekliyoruz. Ve şunu söyleyeyim sana. Kasımpaşa'da artık öyle üç milyara, iki milyara, dört milyara ev yok.
Yok değil mi?
altı, yedi, sekiz kiralar böyle. Şiş, Şişli'de on dört, on beş, on altı, yirmiye kadar var.
Yüksek. Evet evet.
İşte ben burayı iki altı yüze tuttum o zaman. Ee, yüzde yirmi beş artış kaydıyla.
Tamam.
Temiz, şirin, kutu gibi.
Zam falan yapmadı herhalde.
Yok daha var daha bir sene doldurmadık.
Ha, tamam.
Bir sene doldurmadık. Kontratım bitti. Ya iyi yani.
İyi iyi, güzel. Merkez.
Yani satın alamadık ama e, alamadığımız da işte ben hastanede yatıyordum o zaman.
Merkez.
Kız da benim benim hakkımda karar verememiş o da tabii.
Evet duydum da geç duydum ben. Hmm.
Alalım diye söyledim ama adamlar vazgeçmiş. Yoksa e, üç yüz otuzu alıyordum.
Ve aşağıda bakıyordun işte gideceğimiz alacağım diye.
Nasip işte ya, nasip ya.
Nasip nasip.
Her şey nasip.
Bir üç yüz lira büyük para.
Değil mi fıstık? Tabii evin bayanları girmiyor.
<laughs>
Ünlü oluruz diye korkuyorlar.
Olsun olsun.
Bu arada hem eşimin e, gençlik arkadaşı, hem iş, artık çok çok eski.
Emiş arkadaşı çok eski. Çocukluğa dayanıyor. Gençliğimize dayanıyor. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Allah uzun ömür versin.
Amin, amin.
İnsan görmediklerini böyle zaman sonra gördüğü zaman seviniyor, mutlu oluyor. Çok çok e, eksildik.
Oğlum,
Çok eksildik.
çok bitti ya, çok bitti, eksildi.
Çok eksildik. Çok arkadaşımızı, eşimizi, dostumuzu kaybettik.
Ya ölen kimdi ya?
Allah...
Ben internette gördüm de toparlayamadım.
Evet. Marangoz vardı ya benim arkadaşım, hani bir gün helva yaptı sabahleyin, bayram sabahı bize.
Heh, yedik.
Evet.
Şeyle.
Beraber yapmış. İrmik, cevizli, fındıklı, fıstıklı.
Üstüne şey döküyordu.
Evet, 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 evet.
Özelliği neydi?
Pekmez mi?
Ay ismini de unuttum.
Süt mü?
Ben atarım ona hep üstüne.
Çok, çok, çok da güzel helva yapar.
İrmik helvasında.
Çok güzel yemek yapar. Allah razı olsun. E işte en son ondan bir, bir hafta yattık. Ben ondan bir hafta önce yatmıştım. Bir, bir hafta da ondan kaldım. İki hafta hastanede. Çıktık, iyiydik. Kilo aldık. Kendimize geldik. İşte ben kız kardeşimle kalıyordum.
Hmm.
Dedim hadi Kasımpaşa'ya gidelim, arkadaşlarımızı görelim. Yatıyoruz devamlı evde, yat yat yat.
Yat yat.
Tabii. Geldim aşağıya baktım. Dedim hadi bir çay içelim beraber, arayayım da nerede? Aradım, marangozdayım dedi. Dedim gel çay içelim, ben ocaktayım. Neyse bir geldi, hastaneden çıktığımız gibi değil.
Çökmüş mü?
Bitmiş, ne konuşabiliyor, ne yemek yiyebiliyor.
Ha. Hadi be.
Üç gündür diyor yemek yemedim. Bir de e, idrar kova gibi.
Allah Allah.
Hemen tekrar acile onu. Tekrar hastaneye yatırdık. Oradan sevk ettiler İncirli'ye. Yoğun bakım, yoğun bakım bakıyor.
Ciğer mi bitmiş?
Böbrek bitmiş, böbrek yüzde beş iş görüyor.
He.
İşte vefat etti, vefat etti işte zaten.
Allah rahmet eylesin. İyi bir insan biliyorum da internette tanıyamadım.
Evet, evet.
Ya çoğunu da tanıyamıyorum artık bu ara.
Dedim ya, telefonu tamire gönderdim. Onda hepsi var. Çekmiştim hep resimleri hastanede olsun.
Bunun dedesini gördüm.
Evet.
Onu hemen çözdüm ama.
Hmm.
Ya hatırlatmayın ya.
Rahmetli. Aa, üzülüyor musun?
Evet.
Ay çok mu seviyordun aşkım? Sen çok tatlısın. Sen çok tatlısın ya.
Video neyle alakalı?
Günlük vlog. Hani günlük evde yemek yaparken, bulaşık yıkarken, evi toplarken çekiyorsun ya.
Hı hı.
Sen, sen çekmiyor musun?
Mesela buraya geldim oturmaya.
Ben öyle çekmiyorum.
Bugün ne yapıyorum mesela?
Benim bir fan hesabım var. Bir tane filmle alakalı.
Hmm.
Onu böyle editler falan yapıyorum.
Yok, bu çok ileride.
Yok şey o var var da e, şu an durdurdular.
Bizim, bizim arkada Muammer, Muammer vardı ya arkamızda bizim.
Dizi dizi yapacak da bir türlü
Muammer kimdi?
Arkamızda komşu vardı ya şeyin, e, Meral Hanım'ın evinin arkasındaydı.
ayarlayamadılar beş senedir.
Evet, Muammer'i hatırlıyorum öyle bir şey.
Ha, onun büyük kızı Canan da çekimlerde işte o da.
Ne?
Onu arayacaklar bunu, dizi, diziye
O gönderiyor bize.
On Kasım'da reklamlara
alacaklar bunu.
Hadi bakalım.
çıkacaktım. Olmadı ama.
Bayağı, bayağı götürdü iş o, biliyor musun?
Onun da şeyi vardı YouTube'da filan.
Hmm.
Önemli şeyler tabii klip çekti.
Ha evet, müzik var.
Ha, klipler.
Anneanne taşıyor oradan oraya.
Aa, maşallah maşallah.
Diyorum ya istesem ben de yaparım yani daha şeyleri yaparım da girmiyorum ben.
He.
Ya yaşlılar.
Hatta benim bir tanıdığım var, ona ulaşamıyorum. O çok istemişti beni.
Beni soksana bazı şeylere.
Ama görüşemiyorum kimseyle.
He.
Şey yapacaksan e, mesela geliyor böyle benim yaşımda, e, abimin yaşında kişiler geliyor.
He.
Alıyor mu sesi?
Olsun, önemli değil.
E, şimdi telefonda filmler yapıyorlar. Bir bayan hem orada siz ne yapıyorsunuz dedim ben bunu Utku'yu beklerken pardon Utku'yu da reklamlar onu da götürmüştüm Kadıköy'de bir yere.
Ha. Hmm.
Orada gözlük gözle alakalı şey koydular hastaneye, özel hastaneye.
Hmm.
Onun okul kıyafetlerine filan.
O.
Sordum kadına işte bunu götürdüğümde de konuşuyorduk. Yine bir yere gittik. Dedi ben de şeylerde yapıyorum dizi dedi.
Hmm.
Ha, Ali abimin yaşında da böyle daha böyle yapılı bir bey. Tango tungur sesler geliyor. Bir villaya gittik böyle küçük bir şey villa.
Ne?
Ada teyzen çağırıyor. Ondan sonra orada Allah dedi ne oluyor? Sonra o adam geldi tanıştık ne yaptım? Vurdum kırdım ne varsa dedi. Onu çekiyorlar.
<laughs> Aa.
Bardak kalmadı mutfakta. He.
Bu, bu bizim
Oo.
Ama var ya bir villaya gittik. Havuzlu falan böyle süper bütün kahvaltılar Utku'yu götürmüştüm işte.
Değil mi?
Ondan ses çıkmadı. Western reklamıydı o. Ondan sonra e, şey yani lafta lafı unutuyorum. Orada öyle çok güzel ağırlandık. Evin villanın sahibi birkaç saat bak kaç saat biz kaldık. dokuzda gittik oraya. Akşam beş altıya kadar oradaydık.
Hı.
Kadın yirmi milyar aldı. yirmi milyar reklam yap.
Öyle oluyor zaten, öyle oluyor.
Öyle bir paralar dönüyor ki aklın limanı
Herhalde gülüm be.
benim bu rahmetli arkadaşımın kız kardeşi de
E biz bir dakikada beş yüz kağıt aldık.
Evet, evet.
Ha.
bu çekimcilerin kostüm mostüm işlerini ayarlıyorlar böyle.
Kapat ayıp
Hmm.
Görüşüyoruz şimdi, arıyorum
bulamadım şeye ya.
Sen burada bekleyebilirsin.
işte abisinden sonra.
Balonlarla oynayabilirsin Saadet.
Bana da yaptıkları bir eksiklikler vardı zamanında. Şimdi bu işleri de böyle görünce oturdular, özür diledi benden. Biz seni öyle bilmiyorduk abi dedi. Tanımıyorduk böyle.
He.
Nasıl pişiyor yemek?
Görüşüyoruz devamlı. Onlar da bu işlerle ilgileniyor Oya'da. Kocasından maaş alıyor ama bir de bu işlerden uğraşıyor. Bir de benim şimdi bir arkadaşımın kızı var.
Çekiyor.
Aleyna Al.
Annesinden beraber devamlı bir şeyde oynuyor bu Savaşçı dizisinin e, başrolünün kızı rolünde oynuyor.
Evet. İyi maşallah maşallah.
Şimdi, şimdi, şimdi de ikinci,
Anam beni de ünlü yapın. Beni de artist yapın. <laughs>
Sen olmuşsun zaten.
ikinci kızın ikinci işi kızın, kızın bir de
Hemen yönetmenleri arıyorum.
Evet.
şimdi şey bir daha var. Ahmet Kaya'nın kızı rolünde olacak. Ahmet Kaya'nın hayatı çekiliyor.
Öyle mi?
Bu kadardan beri kız yanımızda bir yetişti, bir serpildi, bir göreceksin.
Aa, iyi maşallah.
Aleyna Av. Feste görürsün hep. Annesi de gözlüklü.
Bizim bununla dizi yapacaklar olmadı bir türlü.
Annesi de arka sokaklarda gözüktü bir ara. Kızı da arka sokaklarda gözüktü bir iki şeyde.
Olur olur.
E kız bizim dediğimiz gibi aldı yürüyor şimdi kız.
Ya hastalıklar girdi araya.
Bana, bana şey,
Yoksa bu gidecekti de.
Değil mi?
bana, bana Face'ten arkadaşlık göndermiş.
Hastalık böldü.
E, Ali amca nasılsın, iyi misin diye yazmış. Gittiğim zaman hep babasını görüyorum, konuşuyorum zaten. Ben dediğim gibi her geldiğinde bir hanede omuzumuza çıkar otururdu, açlığını verirdim, okula giderdi.
Ya.
Şimdi maşallah güzel bir
Ya.
Tabii.
İyi maşallah.
ilerleme var.
Ya, ya hep aynı kalmıyoruz ki zaten.
Çok güzel.
E herhalde.
Çocuklar gelişiyor, gelişiyor.
Tabii.
Yani bir bakıyorsun bu kim?
Gel bakayım canım gel. Gel güzel kızım.
Bu kim?
Şimdi ben sana şunu söyleyeyim.
Ha.
üç beş gün bundan kalsın bu.
Bak ablasını sevdi. Hadi.
Evde tut- tutamazsınız onu.
Çözülür.
Evde.
Ablasını sevdi.
Seni ben bize götüreyim.
Olur.
Olur. <laughs> Oy aşkım benim. Götürelim mi adayı?
O gider o.
Olmaz demiyorum.
Sare'ye diyorum. Götürelim mi annem şeyi?
Ablayı.
Ben de geleyim mi?
Ablayı.
Çocuğu utandırma çocuğu.
Bahçemiz var bizim, oynar.
Çocuğu utandırma.
Ben de geleyim mi?
Bırak bırak. Bakıyor.
Sare karar versin, tamam mı?
Ha, Sare'nin şeyi çok güzel ama tişörtü Loe. Ne demek o?
Hı?
Seviyorum demek mi?
Evet,
Aşk demek.
Ha ya.
love.
Kalp demek.
Aşk demek mi?
Şunu kapat da rahat muhabbet
Ha.
Aşk kalp demek.
edelim de.
<laughs>
Hey, mısır patlatsaydın oradan çocuklara.
Hep kıt kıt geliyor bana. Aa.
Çocuklara mısır
Sinema mı
Bazen
patlat.
böyle?
akşamları mısır patlatıyor ya bu. Annesi patlattırıyor.
Ne öğrensin işte, ne güzel.
Bunlar da yapar.
Göbeğe bak.
Geçen benim canım çekti, Meleğe dedim şeyden al şeyden Çilek kardeşlerden.
Göbeğe bak. Göbeğe bak. Göbeğe bak. Göbeğe.
<laughs> Çilek kardeşler duruyor mu hala?
Köşede işte o pazarın köşesinde.
Köşede var bir tane.
Kuru kahvecinin o
Aa.
He?
gitmeden sol.
O da paket bir tane kalmıştı.
Sol köşe.
Aşağı bakkala dedim, siz dedim eski bakkal mısınız? Yok abla dedim. Mesut Bakkalı sordum. O otuz sene oluyor gideli buradan diyor.
He. <laughs> E şuradaki bakkal da gitmiş, kapamış.
Ha burada da vardı.
Ben burada oturuyordum ya, o zaman orada da vardı.
Evet.
Harika ufacıktı, çıkıyordu oraya işte.
Evet evet bizim mahallede çok.
Bir buçuk yaşındaydı, buraya giderdi. Annem de arkasından giderdi.
Ama çok küçüktü o zaten o bakkal.
Çok küçücük orası.
Ya,
Ama güzel iş yapıyordu maşallah.
Çok yapıyordu tabii, mahalle içi çünkü.
yan, yan komşu ahşap
Ne?
Ne oldu?
evde yaşlı kadınla erkek var.
Şu
Onu bana sorma, ben bilmiyorum.
Yan taraf ha, yan taraf.
ben tanıyorum canım,
Yan taraf.
Sen tanıyor musun?
e, Şakirem teyzenin torunudur.
Huysuzluk yapanlar mı abi?
Huysuzluk ha, arabamı çektim arabamı dedi çek arabanı oradan.
Huysuzluk var. Kavga
Aa,
Oraya oraya şey döktürdüler bak, baba
çıkarmış. Evet abim bilir, ben bilmem.
Şakirem teyzenin şeyi evi.
baba koydular oraya.
Arabayı şimdi garaja bırakıyorum.
He.
dört yüz lira veriyorum her ay. Ya.
Anam.
<laughs>
Şakirem teyzenin de, e, o torunudur.
Bilmiyorum. Ben
Çünkü o
Yok yok, yaşlı yaşlı.
tanımıyorum.
Karı koca ikisi de yaşlı.
tam çocuklarıdır o zaman.
Ne çocuklar.
Kızı kızıdır. Dama kız oğlu yoktu onun.
Ya.
Bile tanımıyorum ya ben.
Ara, araba, arabamı aldırdılar
Abimler işte bayağı kapışmışlar.
Aa,
yani oradan bana. Oraya beton döktürdüler. Bilmem.
Beyci abla var karşıda oturan duruyordur zaten.
Onu hiç bilmiyorum ablacığım valla.
Karşıda şimdi bak anacığım bak burası alt.
Benim bir bilgim yok.
Bak alt böyle dönüş böyle karşı alt bodrumlar girişler hep e, Tophane'den gelen
Hmm.
<laughs> Elletmiyor kendine.
onlar.
Hmm.
Hep satın aldılar.
Sen benim torunumu gördün mü?
Bak onlar o zaman verdi
Anneanne burada.
Bak benim kızım.
elinden Kasımpaşa'dan ikişer daire alabilecek üç yüz elli lira.
Burada. Senin torunun burada.
Biz de beş yüz küsür lira aldık, ev alamıyoruz. Bak, bak görüyor musun?
Ama o zaman o işte bir anda fırladı.
Bir anda fırladı bir anda.
Bak bir anda.
Onun için
Yani o zamlar.
Adnan Polat oraya girdi.
alamadık
Hı hı. O zaman alırdınız o girdiği zaman alsaydınız.
Adnan, yok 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 Adnan Polat oraya girdi. Adnan Polat ne zamanki daireler bitmeye başladı. Daire fiyatları ortaya çıktı.
Hmm.
Bir artı bir, bir yedi yüz. Şimdi ikiyi geçiyor bir artı biri.
üç milyar.
Ya.
İki artı üç, üç buçuk. Üç artı bir,
Ay
A,
altı yedi.
rakamları bile söyleyemiyorum. Allah nasip eder mi etmez mi?
altı, tri, altı trilyon ya altı.
Dükkanlar altı yedi lira.
Al işte.
Altlar hep kafe mafe oldu.
Şimdi
Güzel, ne güzel şeyler
Hacı
ne altı
var.
Süref dersin değil mi?
yedi lira abi, şimdi otuz milyardan aşağı kira yok orada.
Hacı Süref dersin değil mi?
Ya.
Şimdi lüksler oturur.
Sen ne diyorsun ya?
Zenginler gelir.
Şimdi bizim yapıldı.
Biz oturamayız.
Kat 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 yapılıyor.
Biz aidatını veremeyiz oranın.
Veremeyiz tabii.
Değil mi?
Niye oradan bize vermiyor daire?
Ben mesela Murat'a dedim, Murat hani bu aidat çok olmasa inan senin evini kiralardım dedim.
He.
Olur da abla verirdim dedi.
Evet.
Biliyor çünkü veremeyeceğim o aidatı. Benim bile iki yüz otuz, üç yüz otuz beş lira aidatım.
Şu anda.
Tabii. üç yüz otuz beş.
Sen ne yapıyorsun? Satıyor mu daireni?
Yok yok kiraya verdim ben de.
Ha.
Hmm.
Orada nasıl kiralar?
Kaça ver, kaça vermiş, kaça vermiş?
Kaça verdin kız?
Altı.
Kaça?
Altı.
Altı.
Bir artı bir onda.
İki artı bir abi.
İki artı birmiş evet.
İki artı bir altı milyara verdin. Çok değil mi?
Yabancılara verdim.
He, vay uyanıklar vay.
Türk olsaydı beş buçuktu.
E yine de bir şey yokmuş ki arada.
<laughs> Yani. <laughs>
Onu da emlakçı yaptı.
Kor Aa.
Kendi kaça, kendi kaça tutmuş.
Üçe mi tuttun?
<laughs> Ya üç ev mi var kız?
Beşe mi?
Keşke o üçe beşe tutabilsem. Sekiz milyar.
Kaça tuttun? Aa. Şişli'de.
Halde Edip'te.
Ha Şişli'ye gitmeden o.
Ha. Ama Bomonti her yere yakın.
E, biliyorum oraları canım, bilmez mi Halide Edip'i?
Bildiğin, bildiğin yer de şeyde. E,
Konsolosluğun neresinde? Halide Edip.
konsolosluk nerede orada? Hayır şey var. Cevahir Otel var ya. Otel, otel.
Hı hı, tamam.
Kolon Hastanesi var.
Evet.
Tam onun karşı sırasında aşağıya doğru.
Güzel yerde tutmuşsun evi.
Bilmiyorum. Vallahi görmedim ben evi.
Güzel yerler oralar, lüks.
Burcu tuttu. Burcu halletti hepsini. Daha ben evi görmedim.
Kaç oda?
Üç oda bir salon.
İyi. Çok çok iyi.
Balkonun biri benim.
Oraya gidersin sen artık, orada otursun. O buraya, sen oraya.
E, o zaman o zaman dört milyar kiraya yarısını alırım ondan.
Ben bilmem.
Gördün mü?
Dört dört paylaşırız.
Ben anlamam.
Gör, gör, gördün mü?
<laughs>
Ya, ya,
Aa, yok öyle bedava. Kendinin bir lafı var. Nerede çeyrek ekmek, köfte neydi?
ya, ya, ya.
Söyle söyle.
Ee, söyle.
Ne kadar köfte o kadar ekmek.
Heh, o kadar ekmek yersin.
E tamam o zaman ben sana bu halıyı veririm. Oraya serersin.
Aa, hakikaten bu halıyı.
<laughs>
İstemem ben. Oo, bizim eş, eşyalar
Ay.
Tam, tam, tamam o zaman ben oradan bir odayı bana ver.
geliyor. Ev, niye vereyim sana?
Kiranın yarısını veririm.
O zaman dört oda bir salon tutacağız. Kızım, kızımla oturacağım ben.
İşte bak o da oradan bağırıyor.
İki oda, iki oda yeter size.
Niye iki oda? Torunumun bir odası var, benim bir odam var. Eş,
Ee, abartmayın siz de.
niye abartalım?
Herkes lüksleşti, bir odanın içinde büyüdük hepimiz.
Büyüdük de artık büyümek istemiyoruz orada.
<laughs>
Kimseyi istemiyorum valla, burayı bana verin o zaman, kendiniz gidin. <laughs>
Aa bak ne diyor, burayı bana ver o zaman siz gidin diyor iki kardeş oraya. O zaman dört dört paylaşır otururuz.
Madem öyle benim kendimi kurtarmam lazım.
Ben, ben burada iki altı yüz veriyorum, dört vereceğim oraya.
Sonra sonra bütün hepsini
Öyle işine gelirse. Balkon var ama.
Yok yok.
Zam olduğu zaman bak fiyatları tutuyorsa öyle gidersin.
Ha, öyle yapacağım zaten.
He.
Hesap yapacağım.
sonra uğraş evin içinde ikisiyle.
<laughs>
Eyvah.
Ben bilmem iki kardeşle o
Aa,
Oo yok.
<laughs>
İkisini de kapıya atarım.
kapıyı oturttur, arada akşamları al geriye.
Allah'tan iki balkon var. Birini bir balkona, birini bir balkona koyarım. Ceza bunların kapıya.
Ay çok iyi olmuş bu tarafa gelmen ya.
Ama yok, ev bulamadık. Sevim, ben de o kadar para vermek istemem ben.
Yani yok mu Kasımpaşalar'da da mı yoktu?
Kasımpaşa istemedim ben.
He.
Ee, şey abim burada zaten. Gelip gidiyoruz. O taraf biraz uzak olayım birazcık hani fazla değil.
O senin dediğin yer de uzak sayılmaz. He, çok da değil.
Bir minibüs.
Eskiden yürürdük be oralara.
Ya gene yürürüm ben. Ben gene yürürüm, sıkıntı yok.
He, yürürdük oralara.
Ben gene yürürüm Sevim.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Biz devam ediyoruz eskileri konuşmaya.